İzmir'de yerleşimle ilgili çok ciddi sorunlarımız var. Zaten doğa bize sorunlu alanları kendisi gösteriyor. Biz eğer önlem almazsak doğa kendisi bize o sorunlu alanları gösteriyor. Bunlardan bir tanesi işte Bayraklı. Bayraklı Meles Deltası'nın üzerine kurulmuş bir kent. Meles sözlüğe bakarsanız porsuk demek yani. Yani porsuk da suyu seven bir hayvan. Dolayısıyla biz aslında hiç yerleşilmemesi gereken bir yere gelmiş koskoca bir kent inşa etmişiz. Aynı şey İzmir'in diğer yerlerine de geçer. Şu anda üzerinde bulunduğumuz yer işte Alsancak. Üzerinde bulunduğumuz yer daha sonradan dolguyla oluşturmuş bir yer. İşte koca koca binalarımız var. Eski kordonun resimlerine bakın. Kıyının nereden geçtiğini çok rahat görebilirsiniz. Dolayısıyla biz kent planlamasını bilmiyoruz ve çok yanlış kent planlamasıyla afetlere davetiye çıkarmışız. Şimdi buradan yola çıktığımız zaman şunu söyleyebiliriz. İzmir olabilecek bir depremde İzmir'i ilgilendiren işte onlarca fay var. Biz İzmir'i etkileyen faylardan bahsederken 100 kilometre yarıçaplı bir daireyi baz alıyoruz. Onlarca fay var. Bu faylardan herhangi birisi kırıldığı zaman gerçekten İzmir'le ilgili çok büyük kaygılarımız var. Nedir bu kaygılarımız? Öncelikle <clears throat> İzmir'de afet anıyla ilgili bir kaos planımızın gözden geçirilmesi gerekiyor. Nedir kaos planı? İzmir'e 4 tane ana arter var, ulaşım arteri var. Bunları hepimiz biliyoruz. Bu arterler zarar gördüğünde veyahut da tıkandığında afet anında İzmir'e ulaşım nasıl sağlanacak, ilk yardım nasıl sağlanacak, arama kurtarma ekipleri nereden gelecek veyahut da insanlar nerelerde nasıl tedavi görecekler? Şimdi bununla ilgili çok ciddi kaygılarımız var. Biz İzmir'in körfezinin bu uzun kıyı şeridinin bir avantaj olduğuna inanıyoruz. Vapurların modifiye edilmesiyle birlikte hem hastane olarak hem arama kurtarma olarak da kullanılabilir. Bu deprem anı ile ilgili kaos planı. Deprem öncesiyle ilgili de İzmir'de çok ciddi ve çok çabuk bir biçimde kentsel dönüşümün yapılması lazım. Bilhassa bizim bulunduğumuz bu yerden. Bakın burada bulunan binaların birçoğu çok eski bina. Ve bu binaların temel elemanlarında çok ciddi deformasyonlar var, korozyonlar var. Deniz suyu kentin içine doğru girmiş durumda ve herhangi bir depremi beklemeden şu anda bile bu binaların birçoğunda deformasyondan oturma problemleri yaşanıyor. Dolayısıyla kentsel dönüşümü çok ciddi düşünmek zorundayız. Yani bizim sorunlarımız böyle. Çünkü İzmir'de deprem olduğu zaman her semtin kendine göre yaşayacağı sıkıntılar var. Yani bulunduğumuz yerde işte Konak, Alsancak, Bayraklı, Mavişehir, Bostanlı buralarda sıvılaşma göreceğiz. Burada denizin kentin içine doğru yürüdüğünü göreceğiz. Kentin içerisinde mahallelerin arasında kum fışkırmaları, su çıkışlarını göreceğiz. İşte bunlar çok uzun vadede yapılması gereken şeyler. Başka önemli şey şu: İzmir bir afete uğradığı zaman İzmir'deki, yani umarım böyle bir şey olmaz ama karşılaşacağımız bir senaryo bu. İzmir'de afette görev alacak insanların da afetten zarar göreceğini düşünmek durumundayız. Dolayısıyla bu afet planı hazırlanırken Çevre illerle birlikte hazırlanmalı. Burada olabilecek afette, çevre illerde afetten zarar görmemiş illerden nasıl insanlar buraya ulaşıp arama kurtarmada nasıl rol alırlar, bunları bir defa gözden geçirmemiz gerekiyor. Kaos planı dediğimiz bu. Bunların bir de test edilmesi lazım. Yani sürekli olarak test edilmesi, gözden geçirilmesi, insanların buna hazırlanması, öğrencilerin hazırlanması, halkın hazırlanması, bunlar lazım.